Bugün Aslan burçları için yaratıcı enerjilerin bol olduğu bir gün. Kendinizi ifade etme isteğiniz artarken, sosyal ortamlarda parlamak için mükemmel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Özellikle sanatla uğraşıyorsanız ilham verici fikirler aklınıza gelecek ya. İlişkilerinizde ise samimiyetin ön planda olduğu bir dönemdesiniz. Sevdiklerinizle olan iletişiminiz güçlenebilir. Onlara karşı duygu ve düşüncelerinizi açmak için cesaret bulduğunuz bu anları değerlendirin. Unutmayın, paylaşmak güçlendirir. Finansal konularda ise dikkatli olmanızda fayda var da. Abartılı harcamalardan kaçının, bütçenizi sağlam tutmak için bir süre daha ihtiyatlı olmalısınız. Kendinize karşı nazik olun ve küçük ama keyifli kazançların tadını çıkarın. Son olarak sağlığınıza özen göstermeniz gereken bir gün. Fiziksel aktiviteleri arttırmak stresle başa çıkmanıza yardımcı olabilir. Doğa yürüyüşleri veya spor aktiviteleri ile keyifli zaman geçirerek hem vücudunuzu hem de ruhunuzu dinlendirebilirsiniz daha.